Döndürün.
Döndü. Hızlı etmeden.
Hay hızlı yapma canım. Kardeşini düşürürsün. Ağırca. Ağır yap, güzel yap Ataç.
Mesela burada.
Nasıl hop burada? Sensin hop burada.
Yavaş.
Biz de hızlı yapmıyoruz zaten. Hey Allah'ım. Herhalde sen de çıkıp gitmeyi düşünmüyorsun Mediş.
Çıkmıyor tabii ki.
Tabii ki çıkmazsın herhalde Mediş.
Harbiden gidip.
Evet, Medine indi. Şimdi hızlandıralım, abiyi düşürelim. <laughs> Ne oldu Ataç?
Ya.
Korkuttun baba. Nereye gitti o? Ne kadar hızlı gidiyorsun sen öyle lan? Ne oldu Medine?
Hadi kalktım ben.
Yok canım. Ne kadar korktun bakayım.
Hadi.
E sen de oradan çıkmayı ver canım. Başka yerden çık. Nasıl sallanıyorsun sen öyle ya?
Sıcak oldu.
Al git arabaya koy. Kitle gel arabayı.